3. Lig 3. grupta mücadele edecek 52 Orduspor'da izin salı gününe kadar devam edecek. İkinci etap kampını Bolu'da gerçekleştiren Mor Beyazlılar cumartesi yenileme antrenmanını yaparak izne ayrıldı. 52 Orduspor Bolu'da oynadığı hazırlık maçlarında Bursaspor'a 3-1, 68 Aksarayspor'a da 3-1 mağlup oldu. Mor Beyazlılar Bolu'da oynadığı son iki idman maçında Silivrispor'u 3-1 yenerken aynı takımla son mücadelede 1-1 berabere kaldı. 52 Orduspor Ordu'da oynadığı hazırlık maçlarında Giresunspor'la 0-0 berabere kalırken Sebat Gençlik Spor'u 2-1 yendi. Teknik direktör Cahit Erçevik hazırlık maçlarında tüm oyuncularını gözlemleme şansı buldu. Erçevik kafasında ilk 11'ini şekillendirirken Ordu kampında son rötuşları yapacak. Mor Beyazlılar yeni sezon hazırlıklarına salı gününden itibaren Ordu'da devam edecek. 3. Lig 4. grupta mücadele edecek Orduspor 1967 yeni sezon hazırlıklarını Afyonkarahisar'da sürdürüyor. Mor Beyazlılar Teknik Direktör Ramazan Çelik'in gözetiminde çalışırken futbolcuların hırslı oldukları gözlemlendi. Orduspor 1967 yeni sezonda hedefini şampiyonluk olarak belirlerken bu doğrultuda çalışmalarına devam ediyor. Mor Beyazlılar Afyonkarahisar kampını Ağustos ayının sonuna kadar sürdürecek. Temsilcimiz Afyonkarahisar kampının ardından Ordu'ya gelerek son çalışmalarını yapacak. Orduspor 1967 ligin ilk haftasında 8 Eylül Pazar 19'da Edirnespor'u konuk edecek. Yeni Ordu Stadında oynanacak mücadele Türkiye Futbol Federasyonu'nun sosyal medya hesabından canlı yayınlanacak.